Merhabalar. Bugün Abdullah Aydın'ın evindeyiz. Nasılsın Abdullah'cığım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Sen de lütfen.
Tamam.
<laughs> Abdullah benim e, çok sevdiğim arkadaşlarımın aslında yakın arkadaşı. E, bir giysi odasından bahsetmişlerdi. Aslında sohbetimiz böyle başladı. Ve sonra dedim ki lütfen biz de bu evi çekelim ve sizlere e, konuk olmanızı sağlayalım. Nasılsın Abdullah? Neler yapıyorsun?
E, iyiyim. E, oyuncuyum ben.
Hı hı.
İşte e, diziler falan devam ediyor. E, daha geçen hafta bitti. Eskişehir'deydim.
Doğru.
O yüzden bir türlü ayarlayamamıştık zaten.
Evet, evet, doğru.
E, onun haricinde şu an işte e, bir boşluktayım.
Hı hı.
E, dinleniyorum şimdi.
Süper.
O şekilde.
Dizi projeleri devam ediyor. Bildiğim kadarıyla e, şu anda dijitale girecek de iki ya da üç dizin daha var.
Evet. T R T Dijital'de e, ilk bir tarihi bir dizide, Hay Sultan isimli bir dizide otuz bölümlük bir dizi çektik.
Hı hı.
Daha açılmadı kanal tabii.
Hı hı.
Ee, bir de Ben Ölmeden Önce isimli bir dizi çektik.
Hı hı.
Onu da yazında e, bitirdik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi de işte Blue T V'de Bozkır'ın ikinci sezonu.
Süper.
Onu çektik. O, o da bitti daha.
Süper. Hayırlı uğurlu olsun. Bol işler olsun inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Şimdi evinden bahsedelim istiyorum biraz Abdullah'ın. Ee, biz Göztepe'deyiz şu an. Bir apartman dairesindeyiz. Ee, ve Abdullah burayı e, kendine göre dizayn etmiş. Kendi kararlarıyla, kendi fikirleriyle, bayağı her şeyle dekorasyon sana ait. Doğru değil mi?
Evet, evet, evet.
Ee, ve bildiğim kadarıyla bazı değişiklikler de yaptın evin içinde.
Ya, yani bir kırma dökme işlemi yapıldı.
Oldu.
Evet.
Hı hı. Ee, peki burası kaç oda Abdullah? Ee, şey, dubleks, çatı dubleksi.
Dubleks, aha. Ee, yani yukarıdaki odayı çok sayma, saymazsak, küçük bir oda çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dört artı iki.
dört artı iki, süper. Peki neler yaptın Abdullah? Biraz sen bahset istiyorum.
Ee, ilk olarak ya salondayken salondan başlayayım o zaman.
Tabii.
Ee, bir balkon vardı, orayı camla kaplattık.
Hı hı.
Yani ben Adanalıyım.
Hı hı.
Balkon kültürü bende çok fazla var. Çok severim balkon kültürü.
Bizim de küçük Adana artık tabii haliyle. <laughs> Anlıyoruz.
<laughs> O yüzden yani benim eski evime de nazaran burasını birazcık o balkon kültürünü yaşatmak istedim.
Hı hı.
Yok etmek istemedim. Cam kaplattık burayı.
Hı hı.
Ee, onun haricinde e, boya falan işleri oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yer döşemelerinde hiçbir değişiklik yapılmadı.
Hı hı. Ahşap parkeler var.
Hepsi olduğu gibi kaldı. Parkeler ve mermer ağırlıklı sadece ev.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mutfak baştan aşağı değişti.
Hı.
Dört duvar, dört duvar bile kalmadı. Üç duvar falan bıraktık mutfağa.
O kadar.
O şekilde değiştirdik. Yatak odalarında hiçbir değişiklik yok.
Hı hı.
Sadece giyinme odası e, Bildiğiniz gibi ebeveyn banyolu odayı genelde yatak odası yaparlar.
Evet. Tabii, aynen.
Ee, ben giyinme odası yapmaya karar verdim.
Süper.
Hatta bu yani şey dediler, nasıl yaparsın onu falan filan dediler.
E tabii oyuncusun. Yani bu konuda da kıyafet konusunda da biraz fazla seçenek var.
Ee, ya bir de şey, böyle ben geniş alanı daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, tıkış tıkış olmaktansa geniş olsun ve net olsun.
Evet. Evet.
Ee, ama orada da pek mobilya haricinde bir değişiklik yapmadık. Yukarı katta da e, gene boya falan yapıldı. Sadece merdivenleri e, mermerdi.
Hı hı. Hı hı.
Onları da ahşap kapladık.
Ahşap yaptın.
Evet.
Süper. Bu ev, e, aslında modern dizayn edilmiş ama, e, biraz önce Abdullah'la da onu konuştuk. Klasik çizgiler de var.
Evet var.
Özellikle salonda, işte T V ünitesinde, aynı şekilde masada, e, arkamızda görmüş olduğunuz bu güzel büfede.
Bu evet, e, bir yetmiş yılı var bu büfenin. Müzik dolabı diye geçiyor.
Öyle mi? Ya müthiş.
E, bu eski bir radyo var içinde ve şu kapağı da kaldırdığımız zaman pick-up var.
Hı hı. Hı hı.
E, bu annemlerin evindeydi.
Hı.
Babamın gençliğinden kalma.
Aslında antika yani bayağı.
Antika evet.
Evet.
Bizim bu mobilyaları yapan ustamız e, bunu da bir elden geçirdi.
Süper.
Modifiye etti ve yani bayağı bir güzel oldu.
Cila vesaire yapıldıktan sonra evet.
Sadece evet boya da sanırım var. Hı hı.
Tertemiz olmuş, çok güzel olmuş.
Evet.
Zaten klasik mobilya işte hakim olan salonuna da bence çok yakışmış.
Ya evet, normalde mesela ben tercih eder miydim kahverengi, pek etmezdim. Ailemin evi hep kahverengi, kahverengi hakim.
Hı hı.
Bayağı oymalı moymalı falan filan annemlerin evi.
<chuckles> Varaklar.
Ee, varak yok neyse ki.
Yok.
<laughs> Neyse ki yok.
<chuckles>
Ee, ama bir şekilde yani rahatlıkla o klasiği ortak bir noktada buluşturmayı tercih ettik.
Hı hı. Evet evet tabii. Mesela, e, zaten çok modern bir koltuğun var. Kanepen, L köşe koltuğun var.
Evet. Evet.
Aynı şekilde burada çok tatlı bir berjer var. Bunlar hepsi modern çizgiler.
Evet, o daha çok yeni. <laughs>
Sadece mesela yeşilin tonu var, e, L kanepende de, L köşe koltuğunda da. E, kahverengiyle bayağı uyumlanmış.
Ya ben şunu e, geçen sene bir abim bana bunu öğretmişti.
Hı hı.
E, mesela bir star, bir renk starı bir alanda olması lazım diye.
Hı. Evet.
Mesela hep ona e, kontrol ettim evi e, dizayn ederken.
Dikkat ediyorsun.
üç dört renk olmamasına çalıştım bayağı.
Hı hı. Hı hı.
Yine birazcık arttı renkler falan da.
Yok, burada gayet, gayet az.
Ama evet yani bir rengin hakim olmasını istedim. Yani göze bir parçayla batsın istedim sadece.
Evet. O da yeşil buradaki galiba.
Yeşil oldu evet. Aha, yeş yani siyah ve kahve çok nötr tonlarda.
Evet. Tabii tabii, aynen öyle. Perdelerin de aynı şekilde ahşaplarına çok uyumlu olmuş aslında.
E, onu da yok gibi yapmayı tercih ettik.
Kesinlikle. Çok da güzel olmuş. Süper. Ee, bu berjerin de çok tatlı. Bence burada gayet kanepelerinle uyumlu bir berjer olmuş. Yani di-, direkt modern ötesi falan zaten bu parçalar.
<laughs>
Biraz ikonik parçalar hatta.
Evet.
Ama çok tatlı. Ben çok severim. Ee, bence kanepenin yanında bu da patlayan diğer parçan olmuş. Biraz mutfaktan bahsedelim.
Mutfak, eee, aslında en önem verdiğim yerdi benim.
Yemeklerle aran iyi.
İstersem iyi.
İstersen.
İstersem iyi. Yani keyfim yerindeyse yaparım.
<chuckles> Hı hı.
Yerinde değilse hiç bakmam.
Hı hı.
Eee, ben, eee, işte geçen sene buraya taşındım.
Hı hı.
Ondan önce yaşadığımız ev altmış metrekare kutu gibi ve çok güzel bir evdi.
Hı hı.
Ama çok küçüktü, ufacık, derli toplu bir evdi.
Hı hı.
Ve mutfağı çok küçüktü.
Hı hı.
Yani nasıl tarif edeyim? Şu kadar alan falandı bizim mutfağımız.
Hı. Evet.
Ve en fazla arzu ettiğim şey benim geniş bir mutfaktı.
Hı.
Eee, buraya taşındıktan sonra da, eee, yani usta geldi, ölçümler, renkler falan seçildi. Aslında benden ziyade usta o fikri verdi bana.
Hı.
Bu masif tonlarıyla.
Hı hı.
E, sadece ben, eee, dolapların rengini seçtim mutfakta.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o masifle mermerin uyumunu falan ustanın fikriydi.
Hı hı.
Eee, yani güzel bir şey çıkardığımızı düşünüyorum.
Evet, evet, bayağı şık bir mutfak olmuş.
İnşallah öyledir. Evet.
Yani tarz olarak da zaten evinle çok uyumlu olmuş. Ben bir de şeyi çok severim. Mermer, metal ve ahşap birleşimleri çok güzeldir. Çok güzel detaylar.
Benim fikrim mesela şeydi, mer yani hepimizin bildiği mermer dönsün dolaba kadar.
Hı hı hı. Evet.
Ama ustanın fikriydi mesela ahşabı araya sokmak.
Tabii tabii. Çünkü e, metal ve mermer birleşimlerde ahşap detaylar sıcaklık katıyor.
Evet.
Ahşabın böyle bir özelliği var. Yani hem rengi hem de dokusundan dolayı yaşayan bir malzeme olduğu için gerçekten atmosferi bir anda değiştiriyor.
Ahş ve hiç eskimeyen bir şey bu.
Evet, tabii ki. Aynen öyle.
Her yerle uyuyor.
Yani masif doğal ahşabın yeri pek örtüşemez hiçbir şeyle.
Evet, evet.
Kesinlikle. Bir de çok şık bar taburelerim var orada.
Evet.
Mutfakta zaman geçirmeyi seviyorsun anladığım kadarıyla.
Seviyorum yani benim bayağı bir, eee, zamanım orada geçiyor, mutfakta geçiyor.
Zaman. Süper. Çok bir de ferah bir mutfak olmuş.
Bayağı orada.
Balkonla birleştirdin sanırım.
Ha, evet, balkondu.
Evet.
Eee, yani balkonda nasıl söyleyeyim? Eee, tek cephesi açıktı balkonun sadece.
Hı, anladım.
Eee, kolon mu duvar mı diye tereddüt ettik. Çünkü yıkmak istedik o duvarı.
Hı hı.
Eee, bayağı şeydi, uğraş gerektiren bir şey oldu. Eee, tamamı kolon değilmiş, bir kısmı, eee, duvarmış.
Hı hı.
O kolona kadar yıkıldı.
Süper.
Mutfağın içine aldık onu.
Siz de alan yaratmış oldunuz.
Evet, evet.
Çok güzel. Ee, genel olarak orada koyu renkler hakim zaten.
Koyu, yani siyah, gri ve kahve.
Aynen mutfakta. Evet. Antrasitler var, kahveler var. Süper. Peki üst katta da çok güzel bir salonun var yine aslında. O da değil orası, bir salon, yaşam alanı hatta.
Salon, evet. Direkt buranın üstü oluyor zaten.
Evet.
Hı hı.
Orada da yine modern çizgiler var aslında.
Modern, evet, L koltuk.
Evet. Ee, şömine detayım var.
Şömine evet, daha kullanmak nasip olmadı bize şömineyi.
<chuckles>
Eee, benden önceki ev sahipleri, eee, bir şey yaptırdığı için bir kapak yaptırmış. Daha ben de açtırmadım.
Hı hı.
Eee, o detay var. Eee, Şömine tabii şey rengiydi, kiremit rengiydi tam.
Hımm. Hı hı.
Eee, ev arkadaşım o zaman söylemişti bana gri yapalım, gri yapalım diye.
Hı hı. Evet.
E, patlattı, daha güzel oldu.
Güzel olmuş tabii.
Eee, onun haricinde de kırmızıyı ortaya çıkarmaya çalıştık yukarı katta da.
Evet. Büfe var.
Evet, evet. A- Ama mesela şimdiki aklım olsa o odanın duvarlarını, tavanını falan koyu renk yapardım.
Hımm. Neden?
Ya şöyle bir şey, eee, buranın da duvarını değiştirebilirim açıkçası.
Hımm.
Yani çok içime sinen bir renk olmadı. Öncelikle ferah olsun diye ben bu renk tonlarını tercih etmiştim.
Evet.
Yalnız eee, gördüğüm evlerde şunu fark ettim. Gri tonlarındaki duvarlarda eşyalar daha çok patlıyor.
Evet, bizim de mesela gri. Ee, daha doğrusu şöyle, gri e, nötr bir renk olduğu için hem var hem de böyle hafif yeşilimsi tonlar da mesela tercih edilebiliyor. Yani salonda yeşilimsi gri tonlar gerçekten çok güzel duruyor bence de. E, yatak odalarında da böyle mavi ve yeşilin tonları. Yani özellikle benim de tercih ettiğim şeyler. Ee, ben de aynı şeyi söyleyecektim aslında. Duvarların çok güzel, çok ferah. Çünkü tavanın da gayet yüksek. Çok ferah bir salon burası. Metrekare olarak da güzel. Ama mesela ya komple daha böyle soft bir renge boyanabilir.
Evet.
Ee, ya da böyle bir iki duvarda böyle işte tablonun olduğu bir şeyde patlama yine aynı şekilde yapılabilir.
Hı hı.
Ee, ama böyle komplesi boyanırsa yeşilin tonlarında ya da işte gri'nin tonlarında gerçekten güzel olur.
Evet, o e, evet, şu anki benim bir iki ara- sene geçsin ondan sonra bir düşüncem öyle.
Yani şu havayı... Ha, evet. Aynen öyle. Zaten bakım zamanı geldiğinde vesaire.
Bunu da ben sonradan fark ettim. Direkt e, açık tonlarda olsun dedik. Daha sonra eşya gelince ya bir şey var.
Evet, bir eksiklik var tamamlanması gereken.
Evet. Evet.
Çünkü evet, her şey birbirini çok güzel tamamlamış. Perdeler, kanepe, işte mobilyalar vesaire. Duvarlarda da gerçekten değişik olur.
Evet.
Güzel olur. Havasını değiştirir net yani.
Çok değiştiriyor. Boya çok önemliymiş.
Evet, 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 kesinlikle. Ee, yukarıdaki salonundan bahsediyorduk. Orası senin aslında hobi odan gibi bir yandan da, değil mi?
Öyle. Evet. Yani bir şey izleyeceğim zaman falan vakit geçirdiğim büyük e, alanlardan bir tanesi orası.
Gitar çalıyorsun.
Çalmıyorum aslında.
Çalmıyor musun?
Hayır.
<laughs>
Şöyle ben en son ortaokulda falan çaldım gitarı sanırım.
Süs yani o. <laughs> Dekoratif bir e, aksesuar.
Süs. O anımı anlatayım mı? Yani ben gitar başladım.
Tabii ki. Hı hı.
Ee, birinci dersten sonra hoca ödev verdi.
Hı hı.
İkinci derse gittim. Çalamadım.
Hı.
Ee, bir laf etti bana. Oğlum beyinsiz misin dedi.
Aa,
Gitarı çantasına o gün koydum. Yani bir on sene falan açmadım rahat sanırım.
ama ne kadar ayıp bir şey yani.
E, biliyorum ya.
E, kaç yaşındasın?
E, on üç on dört yaşlarında falan.
on beş. Ha, ben de on üçte kemana başlamıştım. Gerçekten hiç kaldırılmayacak bir yaş zaten böyle bir kelimeye.
Ya, herhâlde çok da bir tutkum yokmuş anladığım kadarıyla. Devamını da getirmedim.
Yo, o motivasyonu çok bozabilecek bir bir kere kelime, cümle.
Evet.
Yani olacak iş değil. Bir eğitimciye yakışmayacak bir cümle olmuş.
Şey de değildi, okulda falan da değildi, bir müzik merkezindeydi.
Müzik fark etmez, hiç fark etmez.
Hı hı.
Se- Peki sonra hiç geri döneyim falan demedim.
Hiç olmadı.
Ya o kadar.
Hiç olmadı. Ha, şunu isterdim mesela, eee, bir müzik aletini çok iyi çalabilmeyi çok isterdim.
Çalabiliyor olmak. Hmm.
E, tabii bunun için hiçbir zaman geç kalınmış değil de.
Tabii ki aynen öyle.
Ama müzikle pek aramın olduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
Ya ama sanatçısın sen.
Öyle bir
Salondayız ve tabloların var hatta burada, değil mi?
Evet, evet.
Ee, bu salondaki tablolar dışında sanki ben böyle galeri boşluğunda da bir şeyler gördüm aksesuar, aksesuar olarak.
Evet, eee, şöyle bir şey, daha, eee, bu merdiven boşluğundaki tabloyu yeni bir arkadaşım söyledi de onu şey yaptı, eee, o asmayı tercih ettim.
Öyle mi? Hı hı. Hı hı.
Eee, tablonun çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bir sıcaklık katıyor ve, eee, yani birkaç anlamı derin anlamı ol olan tabloları daha çok seviyorum ben.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Eee, en fazla üzerinde uğraşarak bulduğumuz şeyler de evde tablolar oldu.
Hı hı.
Bayağı uzun süreçten geçti o tablolar.
Ya.
Bu olur mu? Olmaz. Yok, bu her yerde var falan o tarz.
Hı hı.
En sonunda bulduk yani, yaptık.
<chuckles> İyi, süper olmuş.
Hı hı.
Ee, peki o zaman birazcık da giysi odasından bahsedelim istiyorum. Orada neler yaptın?
Eee, Pinterest'ten onu direkt.
Bayağı giy- giyinme odası <chuckles> diye bulup mu?
Eee, ya şöyle bir şey, seçeneklere baktık, baktık, baktık.
<chuckles> Hı hı.
Eee, e ev arkadaşım, eee, o zaman s şey yapmıştı, bir tane resim bulmuştu.
Hı hı. Hı hı.
Ustamıza gönderdik. Ondan daha güzel olacağını hiç, eee, hi asla aklımıza gelmemişti mesela.
Düşünmemiştim diyorsun.
Çünkü şey üzerine ekleme falan da orta konsol olsun, yani en fazla led ışık önemsemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ustanın da en fazla uğraştığı o oldu.
Ya.
Bizim de tabii detay detay ya ben ş eee, şu an düşünüyorum da tek tek şehir üzerine konuşuyorduk. Bu asma mı olsun, çekmece mi olsun, kaç çekmece olsun, işte uzunluğu ne kadar olsun?
Hı. Hı hı.
Çünkü yani, hani, bir duvarda, eee, dolap var desek diğerini ona göre uydururuz. Bu tamamı boş olunca
Hı hı. Tabii. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Giysi odalarındaki sabit mo- mobilyalardaki özellikle zaten en önemli konulardan biri zaten böyle milimetrik hesaplarla yapılan ölçüler.
Eee, ustamız Adana'daydı bir de.
Hı hı.
Bir kere geldi, ölçüleri aldı, gitti.
<chuckles> Çok riskli.
Bir dahaki gelişi e eşyaları yapıp getirmesiydi. Çok büyük risk.
Tabii.
Tutmama olasılığı falan vardı.
Tabii. Yani şöyle, sadece şey, işte sabit mobilyalarda yine yerinde çözümler yapılabiliyor. Ben de senelerce sabit mobilya üreten firmalarda çalıştığım için e, yerinde çözümler olabiliyor. Çok aşırı milimetrik hesaplar değil. Yani sonuçta tekne imalatı gibi değil, tekne dekorasyonu gibi olmadığı için evler bir nebze Yerinde çözümlerle sağ olsun ustalarımız aslında onları da halledebiliyor.
Ha, evet.
M D F'leri keserek vesaire.
Öyleymiş tabii. Hatta bu merdivenin ahşapları e, makinesini getirdiler.
Evet. Evet.
Yukarıda kesilip kesilip takılmış.
Kesip. Aynen, aynen. Bir şekilde çözerlerdi yine ama yine de tabii ki, e, işçilik isteyen, ince işçilik isteyen bir iş giysi odası.
Evet. Çok ince. Evet.
Aynen, süper. Orada da yine antrasit var sanırım, değil mi?
E, antrasitin koyu tonunu orada. Yani siyaha çok yakın bir antrasit tercih edildi.
Hı. Siyah yakın. Hı hı.
E, siyah mecburiyetten dolayı ahşap orada.
Hı hı. Hı hı.
Geneli ama siyah hakim.
Cam ve aslında ahşap kullanılmış durumda.
Evet, evet.
Ya ben şeyi çok seviyorum. Bir de ledlerle aydınlatma.
Hı hı, led.
Ee, giysi odasındaki işte o cam ve görünür olmak ve düzen gerçekten çok önemli bir şey.
Evet.
Ee, en sevdiğim detaylardan birisi. Süper. Bir de ben halılarını çok sevdim. Evinde çok uyumlu.
Evet, şey, jüt genelde.
Jüt deniyor. Aynen öyle.
Evet, o halılar hakim.
Ee, salonunda var. İşte koridorda var.
Şöyle bir handikapı var ama işte kedi olduğu için her yer tırmalama tahtası gibi düşünebilirsiniz.
Kedi. Evet. Ben de çok seviyorum jüt ama maalesef, e, candan dolayı da bir hani düşündüğüm konu olmuştu. Çünkü emeklerken de sert olduğu için bir tık hani, e, diz kapaklarına vesaireye canını acıtabilir diye.
Evet.
İkinci konu bizde de tabii bir kedi olduğu için direkt böyle of vazgeçmek zorundayım bundan, bu sevdadan deyip tabii ki evimde jüt falan kullanmadım.
Benim eski evimde peluş halı sadece vardı ve temizlik açıs- açısından falan çok sıkıntılı.
<laughs> Hmm, hı hı. Çok zor, çok zor.
Ee,
Yani o da güzel mesela ama zaten bu evde mümkün değil.
evet.
Uymazdı yani.
Evet.
Ama jüt senin evin için ideal.
Evet, jüt güzel oldu.
Kesinlikle çok güzel. Koridorunda var yine aynı şekilde. Salonunda var.
Koridorda mutfakta var. Hı hı.
Mutfakta da var. Süper. Yukarıdaki banyo var bir de.
Evet.
Yine aynı şekilde böyle rengin olduğu, turuncu bir rengin olduğu.
Evet, böyle mercana yakın bir turuncu renk ve orayı ben hiçbir şekilde dokunmadık oraya.
Evet. Dokunmadın.
Eski sahiplerinden kalan bir şekilde eee, teslim aldık. Eee, İtalyan boya varmış.
Hı hı.
Ben İtalyan boyayı bilmiyordum.
Duvarlarında gerçekten, e, çok beğeneceğiniz bir aslında, e, boya çeşidi olan İtalyan boya kullanılmış.
Suya dayanıklı bir boyaymış.
Evet. Mer- seramiğe yakın, mermerimsi bir görüntü elde etmek için kullanılabilecek bir seçenek aslında. Çok beğendim, ben bayıldım. Bir kere renge de çok bay-, bayıldım. Hatta senden önce, e, videosunu çekmiş olduğumuz evde de banyosunda da yine turuncu kullanılmıştı. Şu an aklıma geldi. Demek ki banyolara bayağı yakışıyor turuncu renk.
Evet, demek ki renk katıyor.
Evet. Evet.
E, aynası falan da hatta özel Venedik'ten o zaman. Yani Venedik aynası diye bir şey varmış.
Hmm. Hı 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 hı.
Biri söylemişti.
Hı hı.
Ee, o aynadanmış. Hatta ben çıkartacaktım. Çok çiçekli böcekli bir aynaydı.
<laughs> Yok, gayet şık.
Ama kalsın dedik daha sonra.
Gayet sevdim. Hmm, başka evinde aydınlatmalar da güzel.
A- Aydınlatma benim için çok önemliydi.
Apo.
Ve şeyi ben seviyorum.
Evet.
Ee, Şu kanal olayını seviyorum.
Spotu. Hı hı.
Spottan ziyade ka- o kanalın için led döşenmesini seviyorum ben.
Hı. Bir aslında şöyle bir şey. Salonda havuz yaratılmış.
Evet, o havuz. Hı hı.
Aynen. Havuza da spotlar konulmuş. Yani sen aydınlık aydınlık ev seviyorsun.
Eee, çok mesela spotu çok sevmiyorum. Çok işte ışık göze vuruyor.
Hı hı.
Eee, kanalın içindeki led'i seviyorum.
Hı hı.
Yok gibi ama aydınlık. Onu seviyorum ben.
Evet, evet. Biz şu an tabii ki hepsini birlikte kullanıyoruz ki sizler daha da iyi ve net görebilirsiniz diye. Ee, ve sarı ışığa yer vermişsin aslında.
Evet, yani beyaz ışığa hiç tahammülüm yok benim.
Tabii ki olmazsa olmazımız. <laughs> Olmazsa olmazımız tabii ki sarı ışık.
Banyoda bile beyaz ışık sevmem ben.
Yok, mümkün değil. Bizim de eve giremez.
Evet, evet.
<laughs> Önemli bir detay. Ve aynı şekilde salondaki aydınlatmalarda da mesela metaller ve tam olarak aslında klasik değil ama modern çizgilerle de, e, aydınlatmalarla bunu tamamlamışsın.
Evet, öyle oldu.
Evet, süper.
Hı hı.
Apocuğum sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Eminim izleyenler evine bayılacak. Ee, ben çok keyif aldım. Her detayı gerçekten ilginizi çekecek şeyler. Ee, kapılarını açtın, misafir ettin bizi ve Can'ın da sesini duyuyorsunuz. Tabii ki yine yanımızda. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok büyük bir zevk gelmen.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Çok güzel bir çekimdi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.